Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle motor deney seti bağlantıları kuracağız. Motor deney seti bağlantılarımızda bir adet pil yatağımız. Pil yatağımızı hazır kullanırsak daha iyi olur. Bizim için kolaylık olur. iki adet bir buçuk wattlık pilimiz, bir adet pervanemiz, bir adet küçük D C motorumuz, bir adet açma kapama anahtarımız, bir adet ara kablomuz ve son olarak da altında kullanacağımız, siz isterseniz karton, mukavva, tahta gibi malzemelerden kullanabilirsiniz. E, benim tercihim karton kullanmaktır. Ama siz isterseniz istediğiniz e, malzemeyi kullanabilirsiniz. Bu e, motor deney setini kırtasiyelerde bulabilirsiniz. E, fiyatları çok pahalı değildir. E, ben bu malzemeler elimde olduğum için e, kırtasiyeden e, farklı bir yerden almadım. E, şimdi başlayabiliriz. İlk olarak pil yatağımıza pillerimizi takarak başlıyoruz. E, pillerimizin düz kısımlarında e, eksi yazıyor. Uçlu kısımlarında artı yazıyor. Pil yatağımızın içinde telli yeri eksi, düz yeri artıdır. Eksi yerini telli yerine e, götürerek pil yatağımızın içine yerleştiriyoruz. Öbür tarafta yine aynı şekilde eksi yeri telli yeri e, yeridir. Yine bunu da yerleştiriyoruz. Siz bu pil yatağınızı e, kullandığınız mukavva kartonda e, istediğiniz yere yerleştirebilirsiniz. Ben sağ en alt köşeye yerleştirdim. E, pil yatağımızdan çıkan bir tane kabloyu anahtarımızın bir tane e, çıkışına yerleştiriyoruz. E, ara bunu sabitledikten sonra ara kablomuzu anahtarımızdan çıkan öbür çıkışa sabitliyoruz. Siz bu sabitlemeleri lehimle de yapabilirsiniz ama ben bu malzemeleri farklı projelerde kullanacağım için lehim yapmayı tercih etmiyorum. Ee, ara kablomuzu anahtarımızın diğer çıkışına bağladıktan sonra ee, ara kablomuzun ucunu motorumuzdan çıkan ee, bir tane çıkışa bağlıyoruz.
Ee, şimdi pil yatağımızda e, bir tane kablomuz kaldı boşta. Bu kabloyu da e, motorumuzun diğer kısmına bağlıyoruz. Ve son olarak da motorumuzun pervanesini motorumuzun ucuna takıyoruz. Ve deney setimiz e, tamamlanmıştır. Çalışıyor mu çalışmıyor mu diye testimizi yapıyoruz. Motorumuz çalışmıştır. Hiçbir sıkıntı olmadan. E, siz de bu bağlantıları yaptığınızda hiçbir sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum. Videomuz bu kadardı.